Namazın çekirdekleri diyor Hazreti Pir. Celâline karşı kavlen ve fiilen Subhanallah demek. Allah Celle Celaluhu celali, vahidi tecellisi, mabudu bil hak, maksudu bil istikak. Meseleyi o mülahazayla bakınca bu Hazreti Pir'in mülahazasıdır. Sofiler bu vahidi tecelli, celali, ahadi tecelli korlar onun yerine. Kul huvallahu ahad'de de efendim isneyniyeti olmayan ahad kelimesi esasen celali tecellinin kaynağıdır derler. Fakat Hazreti Pir kendi ufku, kendi derinliği, kendi duyuşu, kendi sezişine göre hani o antiparantez hep konmuştur şeylerde de. Deyişine göre o ahadi tecellinin yerine vahidi tecelli ve celali tecelli de ona bağlıyor. Demek Allah Allah olarak orada yani. Mahlukat yok orada. Dolayısıyla orası bir tenzih makamıdır. O celaline karşı, Allah'ın ululuğuna karşı, o azametine karşı limenil mülkül yevm lillahil vahidil kahar. Onu duyuyor gibi. Mülk kimin bugün? Aslında her zaman onun. Vücudumuzu teşkil eden atomlardan, atom altı varlıklardan, koskocaman nebulaları, alemlere kadar her şeyi her an desti kudretinde tesbih taneleri gibi çeviren bir kudreti kahire, bir iradeyi bahire, bir meşiyeti sübhaniye, bir ilmi muhit ki hiç sorma, insanın başını döndürür. Şimdi böyle bir şey karşısında bence damla kendisinden bahsetmemesi lazım. Orada tenzihe gitmesi lazım. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Onun için ilk defa biz bir tahliye adına Subhanallah diyoruz. Hatta namaza ilk duruşumuzda Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala cedduk ve la ilahe gayrük diyoruz orada. Bir yönüyle gördüğünüz gibi hep bir nefye matuf şeyler yapıyoruz. Sen şusun, senin dışında hiçbir şey yok adeta der gibi bir tenzihe gidiyoruz. Bu çok önemlidir. Bir tahliye manasına gelir. Aynı zamanda gücü ve kuvveti ondan bilme manasına gelir. O işi yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Ve onun aynı zamanda o her şeyi kuşatan kudretine, iradesine, meşiyetine ve ilmi muhitine teveccüh etmeye bakan o şeylerle başlarız. Bir tenzih makamıdır Subhanallah. Ondan sonra da Cenab-ı Hakk'ın niyemi sübhanesini, onda bir isneyniyeti tam var yani. Bir isneyniyeti tamme demek daha uygun. Tam var orada. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini görme. Biraz evvelki mülahazalar çerçevesinde cübbeyi görme gibi bir şeydir. Aynı zamanda verdiği cemali görme gibi bir şeydir. Duymayı görme gibi bir şeydir. İşitmeyi görme gibi bir şeydir. Efendim anlamayı görme gibi bir şeydir. Bütün bunlar ne ki sanki bunlar diyemezsin yani.
Bunların her birerleri çağan paha kıymet ifade eden şeylerdir yani. Cihan değerinde her biri şeylerdir. Bu açıdan da orada ona karşı da kalben, lisanen, bedenen elhamdülillah deyip şükretmek lazımdır. Şükür tabirini Hazret kullanıyor orada. Çünkü şükür Hazreti Mün'im'in mün'emun ileyhe gelip ulaşmış nimeti karşılığında kavlen, fiilen, halen mukabelesine denir. Hamd, o zatın büyüklüğüne karşı size gelsin bir şeysi ulaşsın ulaşmasın, baka ulaşmaması söz konusu değildir. Sadece büyüklüğünden, azametinden, kibriyasından, sahibi inam olmasından dolayı bir mukabeledir. Şükre gelince mün'imin, mün'emun ileyhe gelip ulaşmış nimeti karşısında sizin de kavlen, fiilen, halen, tavren, fikren, zikren mukabelede bulunma demektir. Kemalini ifade etme adına da ezanlarımızda günde 5 defa Allahu Ekber diyoruz. Hem de aynı zamanda her azan içinde onu 6 defa söylüyoruz. Demek ki 30 defa her gün biz Allah büyüktür, tek büyük Allah'tır. İsmi tafdillere mana verirken en büyük demek doğru değil zat-ı uluhiyet için. Çünkü orada nispet var. Allah'ın büyüklüğünü nispetler perspektifinde ele almamak lazım. Allah mutlak büyüktür. Ne var ki dilin hususiyeti ve darlığı. Başka bir kelime yok onu ifade edecek. Onda en büyük kelime olan, en büyüğü anlatan kelime ismi tafdil kelimesidir. Bu açıdan da biz onu mana ile ortaya koymamız lazım. Büyük yalnız Allah'tır Celle Celaluhu. Fakat bakın orada yine demek ki şöyle böyle küçükler de var yani. O deryaların, deryalar ötesi deryaların, o dünyaların, dünyalar ötesi dünyaların birisinde damlalar da var, zerreler de var. Hazreti Pir'in o şeyinde mukabele, faniyim fani olan istemem de yani efendim damla olduğunu söyler, zerre olduğunu söyler ama bütün kainatı ister. Öyle bir şey. O Cenab-ı Hakk'ın kemaline karşı da mutlak kemal sahibi Allah'tır. O da kamilane bir mülahaza ile Allahu Ekber demesi iktiza eder. Namazın çekirdeği, namazın içinde hep tekrar ediyoruz. Bir halden diğer bir hale intikal ederken hep bir yönüyle belki onunla kendi kendimize komut veriyoruz. Veya İmam Efendi onunla komut veriyor. Biz de o komuta uyarak hep ayağa kalkıyoruz. El pençe divan duruyoruz. Rükûa gidiyoruz. Kavmeye kalkıyoruz. Secdeye kapanıyoruz. Secdeden kalkıyoruz. Hep Allah büyüktür diyoruz. O büyük karşısında bağışlayın taklak atar gibi bir tavır sergiliyoruz. O büyüklük karşısında taklak atma gibi bir şeydir bunlar. Allahümme ya hadi İhdine sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Hep dua edelim. Allahümme ec'alni halimen, selimen, evvahen, müniben, mütevadi'an, haşi'an, mütehallikan bi ahlakil Kur'an, mütehallikan bi ahlakil Kur'an. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.